Antalya Büyükşehir Belediyesi Akseki'nin her noktasında vatandaşın rahatı için faaliyetlerine devam ediyor. Kış boyunca aralıksız devam eden kar yağışı nedeniyle kapanan yolları açma çalışmaları yayla sezonu öncesi ilçenin en yüksek noktalarında da devam ediyor.
Yollar açılmazsa gelme şansımız yok. Karların erimesini bekleyeceğiz.
Kar burada uzun süre kalırdı.
Ulaşamazdık. Biz buraya gelemezdik.
İnsanlar yine de eşyalarını sırtlarında ve hayvan sırtında getirirlerdi.
Yaya yoluyla bir hafta yük taşırdık eşeklerde.
Köyde de hayvanlar sıkılacak. Sinekten vatandaşlar, köylüler rahatsız oluyor hayvanların gübresinden, kokusundan.
Büyükşehir Belediye'miz gelince sağ olsunlar, teşekkür ederiz kendilerine.
Başkanımız iş makineleri gönderdi. Yayla yolumuz açıldı.
Başkanımız Sayın Muhittin Böceğin talimatlarıyla buradayız. Akseki Göktepe Yaylası'ndan başladık. Gündoğmuş'tan bitirdik işimizi. İki ekiptik. Gündoğmuş'ta da bir ekibimiz vardı. Sonra Akseki'ye geçtik. Akseki'de de şu anda Morca Yaylası'ndayız. Buradaki işlerimiz de bitti.
Bu yaylayı yıllardır kullanıyoruz. Bu yıl karın çok olmasından başkanımızın gönderdiği vasıtalarla yolumuzun açılmasından çok memnunuz.
Kar eriyinceye kadar çıkamayız. Yol açıldığı zaman elbette ki gider geliriz.
Geçen yıl yolumuzun güzergahı tamamen çakıllandı. Sıkıştırma yapıldı silindirlerle. Şu anda yolumuz gayet muntazam.
Antalya Büyükşehir'in çalışmaları çok güzeldir.
Bütün ekibe, arkadaşlara, herkesine teşekkür ediyoruz. Başkanımıza biraz da
teşekkür ediyoruz. Bütün bu şekilde sıkıntıda olan vatandaşlara yardımcı oldukları için.
Muhittin BÖCEK Başkanımız çalışma arkadaşlarıyla beraber çok çok teşekkür ediyoruz.
Antalya için çalışıyoruz.